19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı çerçevesinde yapılan Gençlik Haftası kutlamaları tüm ülkemizde olduğu gibi Erzurum'da da başladı. Gençler Palandöken zirvesine 150 metrelik Türk bayrağıyla birlikte 11 kilometrelik yürüyüş yaptı. Gençlik Haftası çerçevesinde Erzurumlu gençler şehitleri anmak için Palandöken'in yaklaşık 3000 rakımlı tepesine yürüdü. Erzurum Abdurrahman Gazi Ekoturizm Alanı Doğa Yürüyüş ve Bisiklet Parkuru'nda çam ağaçları içinde yaklaşık 300 öğrenci ve genç gönüllü lider 150 metrelik Türk bayrağını da açarak 11 kilometrelik bir yürüyüş yaptı.
Bildiğiniz gibi bu yıl 104. yılını kutluyoruz. Ülkemizin kuruluşunun itibaren yapılan bu bayramımız tabii gençlerle coşkulu bir şekilde kutlanıyor. Bu ülkemiz tabii şehitlerimizin ve gazilerimizin kanlarıyla elde edilmiş, büyük mücadeleyle elde edilmiş bir vatan. Bu vatanı hep beraber gençlerimizle beraber koruyup sahip çıkıyoruz ve bayramımızı da coşkulu bir şekilde kutluyoruz.
Etkinlik 19 Mayıs Gençlik Haftası. Biz de gençlerle beraber Abdurrahman Gazi Türbesi'nin olduğu yerde yaklaşık 300 gönüllü gencimizle geldik, yürüyüş yaptık. Şimdi bir bayrak törenimiz olacak. Ondan sonra gençlerimizle beraber bir iniş rotasına geçeceğiz.
Çok güzel etkinlikti. Hocalarımız hep başımızdaydı. Herkesle beraber geldik buraya. Çok eğlendik.